Yeni doğan bebeklerin önemli bir kısmında anne karnındayken kalp hastalığını tespit etmek imkanımız var. Ama bazılarında tabii bu gözden kaçabilir ve yeni doğan döneminde kritik bir kalp hastası olmasına rağmen çocuk doğduktan sonra teşhis edilmesi gerekebilir. Çocuklar yeni doğduğunda anne karnından ayrılıp yeni hayata başladıklarında ve dolaşım sistemleri, solunum sistemleri farklı bir şekilde çalışmaya başladığında bu hastalıkların önemli bir kısmı belirti verebilir. Fakat özellikle ilk saatlerde ve günlerde belirti vermeyebilir. Bunları doğduktan hemen sonra tespit etmek için çok kolay uygulanabilen bir test var. Buna biz pulse oksimetri diyoruz. Eline ya da ayak parmağına takılan yapışkan bir elektrotla kanın oksijen değerine bakmak bu hastalıkların çoğunu tespit etmek için yeterlidir. Bu oksijen değeri düşükse kalp hastalığı olma ihtimali yüksektir. Her yeni doğan çocuğa mutlaka böyle bir tarama yapılması gerekir.